Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın, değil mi? Bu asırdaki dersinin neşrine, manilerin çoğalması sizi müteessir etmesin, merak etmeyin. Bu Allah'ın davası. Sen vazifeni yap. Vazife ilahiye karışma, karışamazsın. Kendini karıştırırsın. Sen dertlen. Vazifeni yap. Ama Allah yokmuş gibi o derdi üzerine alma, belin kırılır. Tebliğde, irşatta bulun, takva dairesinde yaşa, dertlen, üzül, dua et ama haddi aşma. Haddi aşma. Evet, sizi müteessir etmesin, üzülmeyin. İnşallah Allah'ın ihsan ettiği, neşrettiği miktar bir zaman rahmete mazhar olduğu zaman pek bereketli bir surette o nurlu çekirdekler kesretli çiçekler açacaklar. Biz, bizim millette mi var bu? Anadolu insanında bilmiyorum böyle. Hemen tohum attığı gibi ağaç olsun meyve alayım istiyor. Acelecilik var. Veya insanın fıtratında var, belki bizde daha çok var. Çok aceleciyiz. Sabırlı değiliz. Allah'ın adetullah'ının hikmetini göremiyoruz. Bir damla ana rahmindeki su hemen bebek olmuyor. dokuz ay on gün onun hikmetle, kudretle, iradeyle safha safha yaratılma safhaları var. Yani şu anda tohum ekiyorsun. İleride bunlar bereketli ağaçlara inkılap edecek. Zaten o senin vazifen değil ama acele etme. Acele etme. Değil mi? O Allah'ın işi. Sen şahitsin, vazifeni yap, vazife ilahiye karışma.